İlaç saatin annem.
Oh sağ ol anne.
Ay şöyle durayım. Annem şuradan al bir tane. Al oğlum.
Sağ ol. Anne bütün gün sen de çok yoruldun ha. Dinlen biraz.
Sen beni merak etme. Ben bir tane daha yastık koyayım mı arkana da?
Yok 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 yok. Ben iyiyim.
Yavaş.
Ah, sana bir şey söylemem lazım. O gün, benim vurulduğum gün biz babamın mezarındaydık.
Nasıl? Yani orada mı oldu?
Biz babamın mezarını açtık anne. Yani abim gelmemi istemedi de ben zorladım biraz.
Mert. Oğlum ne diyorsun sen? Ha, niye böyle bir şey yaptınız?
A- abim bir şeyler öğrenmiş babamın hakkında. Şüphelendik biz de. O yüzden açtık mezarı. Mezar boş anne. Babamın mezarı boş.
Boş mu? Yok oğlum. Nasıl olur böyle bir şey yani? Ben oradaydım, gömülürken gördüm.
Kendi ellerimle açtım anne mezarı. Yok diyorsam yok. Babam yaşıyor olabilir yani.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Mert ne diyorsun oğlum? Eğer baban yaşıyor olsaydı mutlaka gelir bulurdu bizi anne.
Senin de haberin olsun diye anlatıyorum bunları anne. Her şeye hazırlıklı ol.
Biz güçlü bir aileyiz. Her şeyi çözebiliriz beraber. Ama babanın yaşadığına ihtimal vermemi bekleme oğlum. Hadi annem. Dinlen sen şimdi, tamam mı anne?
Anne abim nerede? Soruyorum soruyorum söylemiyorsun ha.
Abin gelir oğlum. Merak etme sen.
Tamam Rasim. Evdekiler sana emanet. Hasan abiler de gelecek zaten. Eyvallah.
Ali Rıza, Mert nasılmış?
Evde abi. İyi, daha iyi olacak.
Oh, çok şükür bunu atlattık.
Geçmiş olsun kardeş. Bundan sonra ayağına taş değmesin.
Amin. Kurşunlar bana gelse göğüslerimde.
İnsanın sevdiğine gelince yaşarken ölüyor işte.
Biz yeterince sınandık aslanım. Sıra onlarda.
Öyle. Hala kimseden ses yok. Burak ne durumda bilmiyoruz.
Gebersin. Gerçi o yılan gibidir. Onun kuyruğunu kesmek yetmez, onun başını ezmemiz gerekiyordu.
Ben bu Balaban dediğiniz adamı merak ediyorum. Herif sırra kadem bastı.
Korkudan değil. Az çok tanıdım onu. O şimdi ince ince planlarını yapıyordur. Her an saldırabilir, onun sessizliği o yüzden.
Yani şimdi elimizde hiçbir şey yok öyle mi?
Bildiğimiz mekanlarına göz yolladım abi. Balaban yok tabii. Ama bir hareketlilik var. Silahlar, adamlar falan. Saldıracak.
Dur bakalım. Mithat'tan haber gelecek mi?
Ona bir şans daha verdik. Artık kendi bilir.
Bütün gün aradım Ali Rıza seni. Telefonun kapalıydı.
Dediğim gibi işlerim vardı, hallettim halde. Bir şey mi oldu?
Öğrendim işlerini. Herkese tek başına saldırmışsın.
Ne yapsaydım, susup otursa mıydım Halide?
Aklına bile gelmiyorum değil mi? Sevgilim ne yapar? Nasıl yaşar? Ali Rıza kolay mı öyle beni bırakıp ölüme gitmek? Sen ne yapıyorsun?
Ben susuyorum Halide. Sabrediyorum. Sırf senin için ve ailem için o kadar çok şey yuttum ki. Sabır taşı olsa çatlardı.
Bu mu yani? Bundan sonra böyle mi diyorsun?
Buna mecburum, anlamıyorsun. Şu an bir geri adım atsam başımızı ezerler.
Ben bu lafı o kadar çok duydum ki babamdan. Kendimi bildim bileli söyler. Çünkü hep her zaman başımızı ezmek için bekleyen bir...